Gelin lütfen, teşekkürler. Dünkü konuştuklarımız bir ekranlara gelsin. Bugün Bacanak Kadir de canlı yayında olacak. Son dakika kaçmazsa eğer. Ama olacak değil mi arkadaşlar Kadir de? Dünkü konuştuklarımızı bir hemen hatırlayalım.
Gönlümü sana verdim.
Akrabamız dedi yandı. Hastaneye götüreceğiz. Senin dedi ilgi alakan var mı dedim. Yok dedi. Kendi kendini yaktı dedi. Yanlışlıkla yaktım dedi. Yanlışlıkla yaktım dedi.
Bakkalın oraya kadar takip ettim diyor. Doğru mu?
Aynen doğrudur.
Rahmetliyi kim aramış?
Kadir onu bana söylemedi.
Benim yuvamı bozup dağıtacaksın sen dedi. Benim evime gelip gitme dedi Dudu'ya.
Çok önemli yani gerçekten. Arkasından çünkü Vedat'ı takip etmiş. Dudu'yla barışmaya mı çalışıyor Kadir?
Aynen. Abimi de kötülemiyor. Eski eşini de kötülemiyor.
Yani Elif'in, gelininizin evi terk etmesinin nedeni Vedat'ın bir sevgilisi olması. Köy bunu konuşuyor. Vedat'la baldızı Dudu arasında %90 ilişki vardı. Eniştesinin dedikodusunu yapmış sevgilisiyle. Bu bizi katile götürecek. Öte yandan baban Dudu'nun kocası Kadir'i de tanıyor. En az 3 kez geldiğini biliyorum.
Bir defa geldi. Başka da gelmedi. Biz öyle arkadaş gibi öyle konuşuyorduk biz. Kavga olay o hiç yoktu.
Ama siz röportajda diyorsunuz ya Turgut Bey.
Ölmüş abimin kemiğini sızlatıyorlar.
Turgut Efendi, bu dönüşü yapmayacaksın.
Beyefendinin doğrudan beyanıdır bu. Öyle söylüyor. Vedat'ın bir sevdiği varmış dedi bize.
Yalan söylüyor abla. Abim yanında büyük ihtimalle bu adam doğruydu. Belki yardım et.
Akrabamız dedi yandı. Hastaneye götüreceğiz. Senin dedi ilgi alakan var mı dedim. Yok dedi. Yanlışlıkla yaktım dedi. Yanlışlıkla yaktım dedi.
Yanlışlıkla yaktım demiş. Senin bu işte parmağın var mı diye sormuş Dudu'ya. Çünkü Dudu'nun her şey yapabileceğini düşünüyor. Sevgilisine itirafta bulunuyor. Yanlışlıkla yaktım diyor, yaktım.
Sandalyeyle sırtına vurulmuş dedim. Aynısı burada çıktı. Yerde yatar pozisyonda sırtından yakılmış dedim. Burada çıktı. Kesinlikle yalan ifade vermiyorum.
Dudu'yla ilgili çok büyük bir şey var. Bence o büyük bir şeyin nedeni de Dudu'yla yaşadığı ilişki maalesef.
Ben gönlümü sana verdim.
Ya gerçekten acayip bir, yani hep şunu söylüyorum ya, Allah ölümün de hayırlısını versin yani. O da çok yani annemler babamlar işte büyüklerimiz böyle dua ederdi ya. Yani bir insan hayatını kaybediyor ve şüpheli bir şekilde hayatını kaybediyor. Bir de Vedat yanarak hayatını kaybediyor. Ve 47 gün boyunca da acı çekiyor. Yani 29 Mart'ta eşi evi terk ediyor gidiyor daha öncesinde. Elif. Sonra Elif o gece barışmak için Vedat'ı oraya çağırıyorlar sözüm ona. Şimdi yani barışmak için niyeti olan bir insan gece yarısı insan kocasını oraya çağırır mı? Çağırdığı saat de yani saat 1.30'dan sonra sabaha doğru çağırıyor. Yani gece yarısı çağırıyor kocasını oraya. Neden çağırıyor? Bir oyun kurduğunu düşünüyor aile. Bir tuzağa çekildiğini düşünüyor. Biz de artık o kadar şeyler ortaya çıktı ki şimdi köydekiler de artık yavaş yavaş Afyonkarahisar'ın Çay ilçesine bağlı Koçbeyli köyü sakinleri de sen diyorsun ki köylüler sizin niye konuşmuyor, ne oluyor? Onlara herkes, Elif ve akrabaları, Dudu herkes sevgili Yetercim intihar etti. Kendi hayatına son verdi diye o yalanı uydurmuşlar.
Tamam mı? Öyle olduğu için herkes de buna inanmış. Konuştuklarımızı Koçbeyli köyündekiler dinlemeye başladıkça herkes konuşmaya karar veriyor ve kimse artık Elif'lere inanmıyor. Elif ve Dudu'nun, babaları Recep'in, anneleri Nazlı'nın, kız kardeş Ayşe Melek'in çok büyük bir şey sakladığını düşünüyorlar. Bak çok büyük bir şey sakladığını düşünüyorlar. Öyle ya da böyle biz o gerçeğe ulaşacağız yani. Ve çok az zaman kaldı. Öyle ya da böyle ulaşacağız ama ben şunu çok merak ediyorum. Yani Ayşe Melek bir video paylaşıyor. Diyor ki ben çok seviyordum diyor. Fakat cenazeye gelmiyor. Elif diyor ki biz diyor büyük bir aşkla evliydik. Ben ona kızmıştım, şey yaptım. Annemlerin evine gittim. O gün de barışmak istiyordum. Ama kendi hayatına son verdi, intihar etti diyor. E madem öyle Elif de cenazeye gelmedi değil mi?
Gelmedi.
O da gelmedi.
Hiçbiri gelmedi.
Anneleri babaları Recep'le Nazlı geldi mi cenazeye?
Gelmedi.
Gelmedi.
Ona da gelmediler yani.
Gelmediler.
Bir üzüntü belirtisi var mıydı ya da sonrasında gelemediler diyelim. Birilerini göndertip ya siz bizden şüpheleniyorsunuz ama başınız sağ olsun biz de aynı acıyı paylaşıyoruz diye birilerini elçi olarak gönderdiler mi?
Sadece elçi olarak yolladıkları abla Nail Ayhan babama dedi ki o da bizim bu da bizim dedi. Şikayetçi olmasan ne olur dedi.
Evet.
Yani sadece bu haberler geldi bize.
Aa, bir dakika. Hemen Hüseyin'i yayına alalım lütfen. Hemen muhabir arkadaşımızla önemli bir gelişme oldu. Şimdi Kadir bugün Dudu'nun eski kocası, Vedat'ın da bacanağı, o gece saat 13.30'a kadar bacanağı ile beraber olan Kadir kaçıyor. Normalde bugün yayına bağlanacaktı. Ben muhabir arkadaşım dedim oraya gitsin. Hemen Hüseyin'i bağlar mısınız arkadaşlar? Şu anda inşaatta bizden kaçıyor. Saklanıyor. İnşaatta saklambaç oynuyor bizimle. Biz bir cinayet soruşturması ile ilgili dosyayı açmışız. Kadir Efendi sen şeyde ne saklan? Normalde yayına bağlanacaktı. Şu anda Ankara'da bir inşaatta çalışıyor. Yanına kadar gittik. Yayına bağlanacaktı. Şu anda bizim ekiple kaçıyor. İnşaatta saklanmış.
Hiçbir şey ortaya çıkmayacak sanıyorlar abla bunlar.
Yani ama bir şey söyleyeceğim. Son dakikaya kadar Vedat bacanağı yanında. Sonra bacanağı bakkala kadar gidiyor, onu takip ediyor. Arkadaşlar siz Hüseyin'i hazırlayın. Ben şu Kadir'i bir bulmak istiyorum. Çünkü Kadir'e soracaklarım var. Çünkü Kadir söylemiş senin eniştene, Fatma'nın kocasına, Songül'e demiş ki 1.30'a kadar onunla beraberdim. Sonra telefon geldi ve apar topar Vedat rahmetli Elif'in yanına doğru gitti. O telefon kim açtı? Oraya kadar arkasından da takip ettiğini söylemiş. Bakkalın oraya kadar da beraber gittiklerini söylemiş.
O zaman Elif de Kadir'i gördü abla orada.
Tamam. Arkadaşlar ben şu an Hüseyin'i istiyorum. Beni duydunuz mu? Hüseyin, muhabir arkadaşımı istiyorum ben. Kadir nerede nasıl saklanıyor onu bir görmek istiyorum. İzleyicilerim de görmek isteyecekler. Ama onun öncesinde ben sizi rahmetlinin, Vedat'ın mezarlığına götürmek istiyorum. Mezarlığa da mı gelmediler? Yeter.
Ahmet Bey? Yani Elif'ten bahsediyorum. Karısı, çocuk.
Bir gün sonra mı, iki gün sonra mı Dudu'nun ikisi gidiyorlar.
Hı.
Bunu tahrik etmek için gidiyorlar. Bunu göre göre mağazası gidiyorlar. Çünkü bunun...
Yok.
Musa'yı tahrik etmek için mi?
Bir iki gün değil abla,
Evet, evet.
Kurban Bayramı birinci günü abi.
Kurban Bayramı'nda
Bayram günü.
Evet.
abim okulun yanında oturuyormuş. Elif'ine çocuklar da var. Ahmet'le Nazlı.
Ama ondan sonra kocasının mezarına gidiyor mu hiç?
Abla işte ben de onu anlatacağım ya.
Evet.
Orada bağıra bağıra biz mezara gidiyor demişler. Abimi kışkırtmaya çalıştılar.
Ha, Musa'ya şey yapıyorlar. Biz mezara gidiyoruz.
Evet çocuğun...
Musa tuzağa çekiyorlar Musa'yı da. Bunu Vedat da pardon, Dudu ile Elif mi yapıyor?
Aynen. Evet çocuğun birine de diyor ki git oğlum söyle. Yanarken zaten hastaneye götürmediler.
Tamam.
Cenazesine de gelmediler. O mezardan çıksınlar diye haber gönderdi çocukla. Sıkıyorsa gelsin çıkarsın mezardan demiş.
Ben kendime haber gönderiyorum.
İnsan mezara giderse yani bunu böyle bir şey gerek var mı böyle gerginlik yarata yarata insan gidip dua edeceksin yani.
Abla bir damla gözyaşı yok. Benim annemle birlikte yan yana abimin mezarı. İkisi yan yana. İkisi yan yana yatıyor.
Tamam, biz bir görmek istedik. Allah rahmet eylesin gerçekten. Ülkü hazır mısınız? Ablanız Fatma ile beraber mezarlığa bir gidip görmek istedim ben de. Bir Ülkü'yü görelim. Hüseyin'i de hazırlayın. Ülkü sendeyiz.
Didem Hanım iyi yayınlar. Vedat Bey'in mezarının başındayız şu anda ve ablası Fatma Hanım da burada gözyaşı döküyor mezarın başında. Gerçekten çok acı bir tablo. Yani bizim acımızı diyor anlatacak kelime yok diyor Fatma Hanım ve buradan Koçbeyli köyüne seslenmek istediğini söyledi Fatma Hanım bize. Lütfen bizim acımızı anlasınlar diyor. Bir şey duyan, bilen varsa ne olur konuşun diyor. Ben şimdi mikrofonu kendisine takdim edeceğim izninizle.
Lütfen. Fatmacığım, Allah sana sabır versin canım benim ya.
Efendim. Sağ olun Didem abla.
Daha buyurun.
Bakın Allah rızası için Koçbeyli köyüne sesleniyorum. Daha benim kardeşimin saçına aklar düşmediydi. Gören duyan varsa Allah rızası için konuşun artık. Benim kardeşim burada yatıyor. Onlar toprak üstünde geziyorlar. Allah rızası için bak devlete, adalete, Koçbeyli köyüne herkese sesleniyorum. Yardım edin bize. Yardım edin. Adalet yerini bulsun ne olur yardım edin. Hiç mi kardeşimin hatırı yoktu sizlerde? Hiç mi arkadaşı yoktu bu çocuğun? Bu kadar mı kötüydü benim kardeşim? Yalvarıyorum konuşun, Allah rızası için konuşun. Bizim dayanacak gücümüz kalmadı, konuşun. Bu çocuğun hiç mi elinden ekmek yemediniz? Hiç mi bir işinizi görmedi bu çocuk sizin?
Ne olur konuşun, Allah rızası için konuşun. Gören, bilen, duyan varsa çıksın konuşsun. Benim gepegenç kardeşim gitti. Sizin burada yatan kardeşiniz olabilirdi. Sizin evladınız olabilirdi. Konuşun ne olur, Allah rızası için konuşun.
Sevgili Fatmacığım, sen çok insanın o sırada senin kardeşin orada yakıldığı sırada birilerini mutlaka görmüş olduğunu düşünüyorsun. Doğru mu? Birilerini mutlaka görmüş olduğunu düşünüyorsun.
Didem abla görülme mi? Ufacık bir kavga olsun herkes yığılıyor. Ufacık bir kaza olsun koca köy duyuyor. Benim kardeşim cayır cayır yanıyor da bu millet niye görmedi, niye duymadı? Görenlerin duyan
Anamın mezarı, o gözüken de anamın.
aynısı.
Gökte güneş olur doğar, bir ay gibi sularda parlar. Gökte güneş
Sevgili Burcu, en çok senin canını şu acıtıyor sevgili Burcu'nun. Ya orada nasıl görmediniz? O çığlıkları nasıl duymadınız? Nasıl duymadınız? Burcu'nun en çok o canını yakıyor. Bütün ailenin o canını yakıyor. Ya köyde daha öncesinde, bir gün öncesinde biri hayatını daha biri yanıyor. Bütün köy oraya toplanıyor. Farklı farklı ifadeler veren. Yani Elif'le yasak aşk yaşadığı iddia edilen Mehmet Koç bile gidiyor, yardım ediyor. Ama Vedat'a kimse yardım etmiyor.
Hiç kimse gitmemiş Didem abla.
Yani
Gittiğimde bir Allah'ın kulu yoktu.
sen gittin oraya, kimse yok muydu orada?
Gittim. Hiç kimse yoktu. Bir tek kendi ailesi vardı. Hiç kimse, sanki hiçbir şey olmamış gibiydi. Yani hiç paniklememişler. Kimseden yardım istememişler.
Bu arada tabii mezar neden yapılamadı? 14 Mayıs'ta senesi dolacak. Senesi dolduktan sonra mezarı yaptıracaksınız herhalde. Daha evet. Senesi dolmadı yani. Yani o köy, Koçbeyli köyündekilere sesleniyoruz. Bakın bunun artık bir intihar olmadığını anlayın. Tamam mı? Rica ediyorum. Anlayanlarınız var ama anlamayanlarınız da var. Mesela bacanak Kadir gibi. Kadir şu anda saklanıyormuş hala. Arkadaşlar Hüseyin'i bağlıyor musunuz? Bana lütfen ilerleyen hemen Hüseyin'i bağlayın. Yani yazık günah ya bu. Annenizin mezarı mı orada yanında?
Şu arkasındaki mermer
Ay Allah rahmet eylesin ya.
Yanımda.
Allah rahmet eylesin. Annesiyle yan yana yani.
Benim anam sağ olsaydı onların hiçbirini yaşatmazdı.
Allah kimse Allah.
Geldiği günden istemedi onu.
Ha.
Geldiği günden istemedi.
Annenizin mezarı bu mu?
Evet abi.
Annenizin Allah rahmet eylesin ya.
2024'te biri gitti. 2025'te biri gitti.
Ay arka arkaya gitti.
Bakalım 2026 bizden kim alacak?
Oo. Yok yok, Allah korusun. Allah korusun, Allah korusun. Öyle deme ya. Burcu öyle deme lütfen.
Halim bir sorsan.